Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bakan açıkladı, destekleme ödemeleri hesaplara aktarılıyor. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi resmi Twitter hesabından beklenen destekleme ödemelerinin hesaplara aktarılmaya başladığını açıkladı. İşte detaylar. Bugün hesaplara aktarılacak olan destekleme ödemeleri ve ödeme miktarları şunlardır. Hububat baklagil ve tane mısır desteği altmış bir milyon iki yüz yirmi yedi bin altı yüz elli altı T L. Kırsal Kalkınma Yatırımları desteği otuz dokuz milyon altı yüz elli dört bin dokuz yüz elli T L. Yağlı tohumlu bitkiler desteği yirmi üç milyon yüz otuz beş bin iki yüz otuz beş T L. Çiftçiler devletten destekleme nasıl alabilir? Türkiye'deki çiftçiler, tarım faaliyetlerini sürdürebilmeleri ve tarımsal üretimlerini artırabilmeleri için devletten destekleme alabilirler. Peki, çiftçiler devletten destekleme nasıl alabilir? İşte cevapları. Tarım ve Orman Bakanlığı destekleri. Tarım ve Orman Bakanlığı, çiftçilere farklı alanlarda desteklemeler sağlamaktadır. Bu desteklemeler arasında mazot, gübre, tohum, fidan, damızlık hayvan ve tarımsal sulama gibi konular yer almaktadır. Çiftçiler, bu desteklemelerden faydalanmak için Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilgili birimleri ile iletişime geçebilirler. Tarım Kredi Kooperatifi destekleri. Tarım Kredi Kooperatifi, çiftçilere finansman ve destekleme hizmetleri sunmaktadır. Bu hizmetler arasında kredi, sigorta, tohum, gübre, ilaç, mazot ve sulama gibi konular yer almaktadır. Çiftçiler, Tarım Kredi Kooperatifi'nin şubelerine başvurarak destekleme hizmetlerinden faydalanabilirler. Kırsal Kalkınma Destekleri. Kırsal Kalkınma Destekleri, çiftçilerin tarımsal üretimlerini artırmak için sağlanan bir destekleme programıdır. Bu destekleme programı kapsamında, çiftçilere maddi ve teknik destekler sağlanmaktadır. Çiftçiler, bu desteklemelerden faydalanmak için Kırsal Kalkınma Destekleri Programı'nın ilgili birimleri ile iletişime geçebilirler. Doğrudan gelir desteği. Doğrudan gelir desteği, çiftçilere tarım faaliyetleri için sağlanan bir destekleme programıdır. Bu destekleme programı kapsamında, çiftçilere belirli bir dönemde belirli bir miktarda maddi destek sağlanmaktadır. Çiftçiler, bu desteklemelerden faydalanmak için Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilgili birimleri ile iletişime geçebilirler. Sonuç olarak, çiftçiler devletten farklı alanlarda destekleme alabilirler. Tarım ve Orman Bakanlığı, Tarım Kredi Kooperatifi, Kırsal Kalkınma Destekleri ve Doğrudan Gelir Desteği gibi birçok destekleme programı mevcuttur.
Çiftçiler, kendileri için en uygun destekleme programını belirleyerek, ilgili birimler ile iletişime geçebilirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.